Değerli arkadaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Sele zeytinimi bugün son bidonunu da boşalttım. Temiz onları sıcak suyla yıkadım. Yıkadıktan sonra tepsiye boşalttım. Dünden beri burada. Şimdi biraz sıvı yağı döktüm. Soğusun. Kavanozlara koyacağım. Afiyetle yiyeceğim. İşte sele zeytini böyle. Kaya tuz koymuş.
Normalde bu yeşil zeytini siyah zeytin haline geldi.
Evet, kaya tuz koymuştum. Başka hiçbir şey koymadım. Ağzını kapatmıştım. Çeviriyordum balkona git gel. Şu an harika bir zeytin çıktı, görüyor musun? Karanlığına bak. Şimdi bunları hepsini şeye koyacağım.
Yeşildi değil mi rengi?
Rengi yeşildi, bayağı yeşildi. O şimdi kurudular. Simsiyah oldular. Bak şimdi kavanozda biraz daha yağlayacağım.
Harika.
Biraz soğusun. Çünkü hava biraz bu gece hava bulsun. Ondan sonra değerli arkadaşlarım kapatacağım. Afiyetle yiyeceğiz. Zaten çıkacaklar. Bir ay sonra bir.